Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Almanya'dan gelen yeni makinamız Mast Fold 2 Pro'yu tanıtacağız. Şu anda kutu açılışını yapıyoruz. Evet, bunu sana bırakıyorum. <laughs>
İçinden böyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Biz çift bataryalı olanı aldık. Çünkü batarya gripten daha önemli bizim için. Makine, ikinci bataryası ve içinden iki tane orijinal USB Type-C çıkıyor. Biz makineyi Almanya'dan getirttirdik çünkü Türkiye'de çok pahalı ve iki bataryalı olanını bulamadık. İkinci bataryada makineye yakın fiyat olduğu için şöyle bataryalarını değiştirebiliyoruz. Üzerinde stroke ayarı var. 4, 3, 9, 3, 6, 3, 3, 3, 2, 7, 2, 4. Yedek grip yok. Ona da zaten gerek yok. Makine inanılmaz sessiz ve güçlü. Stroke ayar değişimi de çok kolay ve makine hafif.
Mesela şu an kaç voltta açık mı çalışıyor mu?
Şu an 9.3'te ve çalışıyor.
Hiçbir şey duymuyorum.
Ve stroke 3.9'da. Maksimum stroke'da bile hiçbir şey yok. Fark yok.
Bir de bununla kıyaslayalım mı ses olarak?
Evet. Bu da benim genelde kullandığım ve en sevdiğim makine. 8. Bunu da 8'e alacağım. Şu an ikisi de duruk. Benim makinem 3.6 stroke.
Çalışıyor. Tekrar ediyorum. Neredeyse sessiz. Makine bu şekilde. Bir kere kullanma deneyimimiz oldu. Onu da ben kullandım, Özlem değil. Gerçekten güzel makine. Kutuyu açıp kullanmaya devam etmek için neredeyse can atıyorduk. İnşallah güzel işler yapacağız. Evet, bu şekilde. Kullanım deneyimlerine daha sonra sizler için tekrar video çekeriz. Ama şu an için ön izlenim gayet güzel, gayet başarılı. Keşke makineler Türkiye'de daha ucuz olabilse ama buraya gelirken ne yazık ki 3 katı oluyor.
Dövme yaparken benim en çok dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi de makinenin titriyor olması. Çünkü çok titrediğinde benim konsantrasyonumu da bozuyor. Hem çok gürültü yapıyor hem de böyle titrediğinde özellikle düz line çizgilerde, yani çizgisel çalışmalarda sizi çok büyük etkiliyor. Bu makinede de hiçbir şekilde bir titreşim, yani Archer'la kıyasladığımız zaman bir titreşim göremiyorsunuz. Neredeyse yani %98'lik bir fark hissediliyor. Elinize aldığınızda tutuşu da gayet iyi. Zaten ince bir yapısı var. Yani ben şu an sevdim. Hiç kullanmadım ama mutlu olacağımı düşünüyorum bu makineyle.
Bende bir tane de Flip Pro var. Bunu ben çok büyük heveslerle almıştım. Bunun da stroke ayarı var. Gene bunun da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stroke seçeneği var. 2, 6'dan başlayıp stroke geçişleri çok kuvvetsiz. Yani kuvvetsiz derken çok kuvvetli. İki elinizde tutmanız gerekiyor. Onun stroke'unu ayarlar mısın? Bunu mümkün değil tek elle değiştirmeniz ve kafası çok kolay çıkıyor.
Ben de iki elle değiştiriyorum.
Yani iki elle derken çok kuvvet uygulaman gerekiyor bunda. Ve bu makine çok ağır ve ses ve titreşim var. Açabilir misin?
8 volt şu an.
O çalışıyor şu an.
Stroke ayarını mesela 4'e çıkardım şu an.
Stroke 4'e aldım.
Hiç hissetmiyorum ya titrediğini falan.
4'te.
Yaklaştırmışsın.
Onu kapat. Hiçbir şey duyulmuyor şu anda. Ama çalışıyor.
Biz her zaman Mast kullanmayı seviyoruz. Şu ana kadar Mast'ın yaptığı en iyi makine diyebilirim ve kullandıktan sonraki yorumlarımızı tekrar video çekeriz.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı ve beğendiyseniz yorum yapmayı. Video öneriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne tarz videolar çekelim. Daha böyle mesela kutu açılışları, makine incelemeleri mi istiyorsunuz yoksa timelapse'ler ya da nasıl dövme yapılır, dövme üzerine mi daha çok videolar gelsin? Bu konuda da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Yeni videolarda görüşürüz.
Bay bay. Dövme hakkında videolar geliyor çok yakında. İlk dövme yaptıracaksanız neye dikkat etmeniz gerekiyor adlı video sırada. Bitirmemiştim, bu benim sözümü kesti.
Çok sıcak ya. Klimayı açar mısın? Ha, bu arada biz kendimize yeni dükkan açtık arkadaşlar. <laughs> Bunu da kamera arkası.
Evet, sıfırdan nasıl stüdyo yapılır birkaç tane eksiğimiz kaldı.
Başımın etini yedim.
Böyle kapanmıyor mu?
Böyle kapanmaz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Böyle girişler var mı? Böyle. <laughs> İzleyenler diyecek ki Mast bunlara şey sanki böyle sponsor olmuş, bu markalar övgüdür falan ama hiç öyle bir şey yok. Mast bunu izliyorsa lütfen bize bu samimi yorumlarımız ve incelememizden dolayı biraz destek olun.
Dedeye sahip çıkalım.
<laughs> Evet. Artistlere sahip çıkın. Hoşçakalın.
Bay bay.